Yeni güne günaydın. 26-27 derece var sıcaklık. Her yerim kapalı. Çünkü güneşten yandım. Her yerimi kapadım. Kalın kalın giyindim. Ve yola devam ediyoruz. Nasıl gidiyor yürüyüş?
Güzel, çok sıcak ama çok güzel. Şimdi Dalyan'dan çıktık. Nereye gidiyoruz? Çelikörek, Akçakeçili, Tavaklı, daha sonra da Kösedere.
Akçakeçili. Daha sonra Kösedere.
Ve her yer çeşitli oldu. Tarihi bir kalıntılar var.
Arkadaşlar, Çanakkale üzerinden geliyorsanız eğer Troya yolunu yürümeye, Çanakkale'den başladıysanız Dalyan'da kamp yapabileceğiniz, tam Dalyan'a inmeden yine rota üzerinde Altın Güneş sitesi var. Biz oranın sahilinde kamp yaptık dün akşam. Orada konakladık. Sonra aslında işaretler üst yoldan devam ediyordu ama biz sahile inmiştik. Köyden bağlanırız dedik sabah. Yola çıktık köye doğru ama işaretler bizi yolda yakaladı. Yani bu demek oluyor ki eğer Altın Güneş sitesinin altında kamp yaparsanız siz de direkt kamp yaptığınız alandan dümdüz ilerleyin arkadaşlar. Araç yolunu, patika araç yolunu takip edin. Daha sonra işaretlere ulaşacaksınız eğer dikkatli olursanız. Yanımızda böyle bir akarsu var ve yol şöyle bir yerden devam ediyor.
Zorlu bir yoldan gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Zorlu bir yol. Ya baştan sona zorlu bir yol. Düz ama zorlu.
Sıcak.
Evet, sıcak.
Çok kolay değil.
Nereden geçeceğiz ama nasıl geçeceğiz?
Gel karşıdan da
Ya ayakkabılarımı çıkarmak istemiyorum ben.
karşıda işaret var mı?
Var.
Baksana.
Bakayım şuradan geçebilecek miyim?
Şuradan girerken yaptım yavrum.
Sizde şey var.
Biz basacağız gideceğiz direkt.
Siz basacaksınız, geçeceksiniz.
Şöyle bodos falan gideceğiz.
Aynen. Siz benim çantamı geçirin, ben de buradan atlayayım. Hiç çıkarmayayım ayakkabılarımı.
Ne yapalım?
Benim çantamı geçirin, ben buradan atlarım oraya.
Nasıl geçmiş? Benim çantamı uzat.
Sen geçireceksin. Bir daha geleceksin.
Ha tamam.
Benim çantamı alacaksın. Ben buradan atlarım.
Hayır canım, sen şurada durursun, ben senin çantanı uzatırım eline. Anladın mı?
Uzatamazsın öyle.
Yok öyle olmaz. Ne olacak? Şimdi
Ben şuradan geçerim bir yerden. Evet, bana bir yol bulundu oradan.
Aslında iyi olurdu ayaklarımı suya soksam ama çıkar giy, çoraplarım ıslanacak yine bir sürü şey. Şuradan geçeceğiz bakalım. Evet. Geçtim. Teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar deriden geçtim, bir daha deriden geçiriyor şimdi işaretler beni. Ve burası sığ. Buradan geçerim. Problem olmaz. Şu karşıda çiftçiler var. Koyunlar var. Traktör falan var. Karşıya geçeceğiz sanırım. Sen köpeği bir bağla da tut da sana zahmet.
Var ya, onu takip et. Köpek parçalar sizi diyor. E tut sen de.
Hayır, biz şimdi burada öyle tutulmaz, sen köpeği ileri doğru götür.
Evet. Bir şey olmaz, gel gel sen.
Abim ileri götür köpeği.
Ya gel arkamdan gel sen, bir şey olmaz.
Tut sen ya.
Sen tut, bir şey olmaz, gel, bende şey var. Rahat ol.
Bizden ayrılma. Yankı bizden ayrılma.
Tamam gel. Elimde elimde. Tamam.
Var mı?
Aha. Gelin.
Tamam.
Tamam.
Orada da var değil mi işaret?
Bak sakın bırakma köpek, arkadayım ben.
Bir şey olmaz. Gel. Tamam abi.
Bırakma sakın abi.
Korkma korkma gel.
Oğlum arkadan gel sen.
Ben yürümek değil.
Şimdi siz beni kıskanacaksınız çünkü sandaletle çok zor bu yol.
Basıyoruz.
Biz var ya, biz ta şuralardan, ta oralardan geldik vallahi. Sabah kalktığımızda Kösedere'ye gideriz demiştik. Yani nasıl bir cesaretle hedefledik orayı bilemeyeceğim ama aslında biliyorum ya. Dalyan'dan sonra müthiş zorlu bir parkur var arkadaşlar. Çok yorucu, yokuş, tırmanış gerektiriyor. Yani Yeni başlayanlar özellikle çok hafif çantalar yapsınlar yanlarına. Yoksa burada sonlanabilir yani enerjiniz. Benim sonlandı şu anda. Yaklaşık 700 metre falan kaldı Akçakeçili'ye. Oraya gidip acayip şekilde yiyeceğim. Ne bulursam yiyeceğim. Ve temiz bir su içeceğim. Temiz sudan kastım da yani su doldurduk bir çeşmeden ama kötü ya, içilmiyor. Böyle kana kana içemiyorsun. Öyle yani. Akçakeçili'ye geldik.
Mantıklı yani balıkçılık.
Burada bir aileyle karşılaştık. Onlardan da muhtara ulaştık.
Ay dutlar oldu mu? Ay, ay.
Şimdi köy meydanına gidiyoruz. Muhtarla tanışacağız ve artık yorulduk yani. Muhtemelen konaklamak için yer bakacağız. Bu köyde yokmuş bakkal arkadaşlar. Muhtar bizi arabasıyla götürür diye düşünüyorum bakkala. Çünkü enerji ihtiyacımız var.
Piknik alanı gibi, pansiyon gibi bir şey
Hı hı.
Aynen.
yapalım dedim okula dedim.
Evet. Gerekli ama.
Ya bundan haberim var yani.
Gelen çadırını kursun orada işte, düzgün bir şey yapın.
Eskiden burada okuduk. Mesela burada ayrı bölmelerimiz var.
Hı hı.
Orlan birinde market tipi veya çay ocağı gibi buraya bir de pansiyon
Hı hı.
Aynen aynen.
yapılır.
Hı hı.
Tamirlettiririz biz bunu.
Kesinlikle ihtiyaç var ama. Hadi ablacığım teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Dedem beni gördü yandı.
Burada da köfte ekmeklerimiz yapılıyor.
Dün istikamet Kösedere'ydi ama bugün umarım Kösedere'yi geçeriz. Tuzlu'ya kadar gideriz. Bakalım bugün nasıl geçecek? Gün başlıyor. Yolumuzun üzerinde birileri burayı kapatmış.
Koyun yapmasın diye.
Şöyle. Belki domuz gelmesin diye kapatmış olabilirler. Biz burayı açacağız. Buradan sola doğru devam edeceğiz. Yokuş. Burada bir 5 dakika su molası verdik. Yolu açtık biz. Devam ediyoruz şu anda.
Taş var.
Böyle taşlardan çıkacaksınız şimdi.
Kayalar.
Siz çıkacaksınız. Biz de çıkacağız. <laughs>
Evet, işaret burada.
Orada mı?
Ama buradan nasıl ineceğiz?
Ona ya da hiç yukarı çıkmadan benim gibi bak böyle.
Evet.
<laughs> Abi yol boyunca en sevmediğim otlar. Kedi bıyığı mı deniyordu onlar? Onların kurumuşları. Nefret ediyorum ya. Sürekli ayağıma girip duruyorlar. Akçakeçili Alemşah arası da yol sıkıntılı arkadaşlar. Çok dikenli. Sıkıntılı yani. Şöyle göstereyim size. Tek başına yürümenizi önermem burayı. Ayakkabı bağlayacağım çocuğum. Ne oldu?
Bir sürü kelebekler uçuştu.
Örümcek mi?
Kelebekler uçuştu, kulağıma girdi.
Ay.
Zır diye.
Sağda devam ediyor işaret.
Ha?
Sağdan işaret. Düz gideceksiniz, çıkmayacaksınız buraya. İşaretleri kaybettik bir anda. Şu taşın üstünde var bakın. Sonra şu ileriki taşta var. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir alan gördüğünüzde, işareti kaybettiğinizde aklınızda bulunsun. Otlardan dolayı bazı taşlara yapılan işaretler görünmüyor. İşaretler böyle devam ediyor.
Wow. Kahvaltımız hazırlanıyor.
Harika köy peyniri.
Her şey organik arkadaşlar burada.
Köyden verdikleri.
Evet, yumurta organik, peynir organik, domatesler, salatalıklar hepsi yerli burada.
Evet.
Sera da olsa, zeytin de her şey organik.
Zeytin de, zeytinyağı da.
Şimdi biz şu tam tarlanın ortasından devam edeceğiz
Şöyle
yolumuza. Sabah kahvaltı yapmamıştık, o yüzden burada mola verdik. Biraz da yine güçlü bir araziydi geldiğimiz yer. Buradan da kahvaltımızı yaptıktan sonra yola devam edeceğiz. Artık yanarsam yanayım dedim çünkü taşıyamıyorum sıcağı, kollarım hep su topladı. O yüzden çıkardım üstüme, artık yana yana gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Öldürmeyen acı güçlendirirmiş. <laughs> Ne yapalım? Elektrik vermişler teli.
Çıt çıt yapıyor.
Tamam, atlayacağız üzerine.
Bu şimdi elektrik mi var bunda ya?
Evet.
Bir dokunsana.
Ha, dokunayım. Atlayacağız bir şekilde.
Çıt çıt nedir ya? Ne gerizekalı insanlarsınız ya.
Abi gel buraya gel. Bak ben bir şey söyleyeceğim şimdi. Bir tahta bulun gelin. Birimiz tahtayla bastıracak, öbürküler atlayacak. Anladın mı? O şekilde geçeceğiz.
Şuraya bak ya, bu acayip bir düzenek ya.
Ya tamam işte domuzlardan dolayı herhalde yapmışlar.
Domuz da insan da var burada.
Aynen. Dur tahtayla dokunacağız şimdi.
Hatta nerede?
Bir tane tahta.
Şurada karşıda var ama burada yok. Çıt çıt çıt.
Aşağıdan acaba yol öbür taraftan,
Ama yol burası yani, yok ki.
şu öbür taraftan geçmeye yer varsa orada gidelim ya. Ben bakacağım.
Bence de.
Geçeriz buradan.
Bir dakika, bir dakika.
Ben bir baksana.
Bir dakika ya.
Vardır mutlaka ya.
Kopardı mı?
Uğraşma.
Gel gel. Gel abi buradan geçeriz. Gelsenize.
Kalkamayız ama çok.
Oradan yapmıştır adam, oraya yapan oraya da yapar ya.
Oho, yapmış aynı.
Gelin benim dediğim gibi geçeceğiz. Geçin abi.
Hah, tamam süper yaptın, helal olsun.
Aynen.
Tamam tamam çok iyi.
Dikkat et, ayağını değdirme.
Tamam sağ ol.
Ya değdirirsen olsun.
Ya gel.
Gel gel. Bitirdi. Geçtik çok. Tamam.
Böyle bir şey olur mu?
İyi ki varsın Yankı.
Teşekkür ederim. Wow, harika.
Evet.
Oo, soğuk da. Harika. Burası çok güzel ya.
Şuraya koyalım. Evet çok güzel.
Suyumuzu içtik, elimizi yüzümüzü yıkadık. Buz gibiydi su. Şimdi yola devam ediyoruz.
Serinledik.
Serinledik değil mi?
Rahatladık. Biraz dinlendik. Çok iyi geldi.
Sağımızda şeftali bahçesi. Solumuzda ekin tarlası. Nereye gidiyoruz?
Alemşah.
Sola döneceğiz.
Oh Allah'ım.
İşaret düz gelen sola dönsün diyor şurada.
Nasıl güzel
Burada düz gelen sağa girsin diyor.
Taş evler, taş duvarlar.
Evet, tarihi bir köy.
Oo, süper.
Harika.
Gülşen baksana. Taş evler.
Merhabalar, nasılsınız? Teşekkür ederim, sağ olun, bizler de iyiyiz. Troya yolunu yürüyoruz. Çanakkale'den başladık yürümeye. Assos'a kadar gidiyoruz. Şimdi sizin köyünüzden geçiyor yol. Buraya geldik.
Tarla başlarına mı geliyorsunuz?
Nereden?
Tarlaların aralarında.
Tarlaların aralarından, evet.
Ay yılana da korkmuyorum da.
Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Bir Allah'tan korkuyoruz. O da bizi koruyor.
Yılandan çok korkarım. Ben de çok yılan var, dikkat edin.
Var var, evet. Görüyorsunuz, ben hiç merhaba bile demedim. Onlardan selam geldi. Yani halk gerçekten çok cici burada. Yalnız soğuk su içmiyorlar arkadaşlar, söyleyeyim. Dolapta <laughs> soğuk su tutmuyorlar. Kimse de yoktu değil mi soğuk su? Evet. Normal suyumuz da var artık. O yüzden sudan yana sıkıntımız yok. Alemşah köyünden de çıktık. Yol bizi nereye götürecek bakalım. Asfalt yola çıktık tekrardan. Bu arada hafıza kartım doluyor arkadaşlar. Çok sık görüntü alamıyorum bu süre boyunca. Evet, işaret sağa gösteriyor. Yoruldunuz mu kızlar?
Evet, çok yorulduk, çok sıcak.
Şikayet ediyoruz ama sonrası çok güzel oluyor değil mi? Evet.
Çok keyifli ya.
İçeri girdik böyle küçük bir kapıdan. Ay. Yani Kösedere'ye gelip de bunu da tesadüfen görmek artık bayağı şanslıyız demek. Buradan sonra ne var biliyor musun?
Bilmiyorum. Burada benim kuzenlerim bir tane testi bulmuştu, bayağı oldu.
Testi mi buldular?
4-5 yıl önce. Burada bir testi bulmuşlardı.
Aa, çok güzel. Evet, tarihi bir hamam, burayı da görmüş olduk arkadaşlar. Kösedere'de. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Kösedere Köyü Camii 1874 yılında yapılmış. Bu da caminin hocasının mezarıymış arkadaşlar.
Teşekkür ederim küçük rehber arkadaşım.
Güzel.